Sabahları yorgun uyanmanın arkasında yatan nedenler sadece uyku eksikliği midir sence? Yoksa çok daha fazlası mıdır? Yaşadığınız ülke, ekonomik şartlar da enerji seviyelerinizi etkileyebilir ve gününüzü nasıl geçireceğinizi belirleyebilir. Hangi ülkede yaşıyorsun? Peki sence yaşadığın ülke senin yaşam kaliteni etkileyebilir mi? Her ülkenin kendi benzersiz dinamikleri ve zorlukları vardır. Sağlık hizmetlerinin erişimi, güvenlik durumu ve sosyal hizmetler gibi faktörler, insanların yaşadıkları ülkede ne kadar huzurlu ve mutlu hissettiklerini etkileyebilir. Sağlık hizmetleri bir ülkenin vatandaşlarının en temel ihtiyaçlarından biridir. Peki ülkemizde durumlar nasıl? Bazı sağlık hizmetlerine erişim sınırlı veya kalitesiz olabilir. Bu durum ülkemizde sağlık sorunlarıyla başa çıkmayı zorlaştırabilir. Ayrıca uzun süreli stres ve endişeye neden olabilir. Güvenlik durumu da yaşadığı ülkedeki insanların ruh halini etkileyebilir. Sürekli bir güvenlik tehdidi altında yaşamak, insanların psikolojik olarak rahatlamalarını zorlaştırabilir ve stres seviyelerini artırabilir. Bu da yorgunluk ve huzursuzluk nedenidir. Sosyal hizmetler ve altyapı da hayati öneme sahiptir. Eğitim, ulaşım ve konut gibi sosyal hizmetlerin yetersiz olduğu ülkelerde insanlar günlük yaşamlarını daha zor şartlar altında sürdürmek zorunda kalır. Bu da fiziksel ve ruhsal yorgunluğa neden olur. Ekonomik durumun nasıl? Sence her şey yolunda mı? Ekonomik şartlar, insanın yaşam kalitesini etkileyen önemli bir faktördür. İşsizlik oranları ve düşük gelir düzeyleri, insanların maddi sıkıntılarla mücadele etmelerine neden olabilir. Bu durumda ekonomik stresle mücadele etmek enerji seviyelerini düşürebilir ve insanları yorgun hissettirebilir. İş koşulları da önemlidir. Düşük ücretler, uzun çalışma saatleri ve güvencesiz istihdam gibi faktörler çalışanların fiziksel zihinsel sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu da genel yorgunluk hissine katkıda bulunur. Ekonomik belirsizlik stres ve yorgunluk sebebidir. Ekonomik dalgalanmalar, piyasa belirsizliği ve para birimi değer kaybı gibi faktörler insanların gelecekleri hakkında endişelenmelerine neden olur. Bu da stres ve yorgunluk belirtilerini üst seviyeye çıkarır. Ayrıca sosyal çevrenizde enerji seviyenizi etkiler. İyi bir sosyal çevreye sahip olmak, stresle başa çıkmanıza ve ruh halinizi iyileştirmenize yardımcı olur. Aksine, ilişki problemleri veya sosyal izolasyon enerjinizi tüketebilir ve sabahları dinç uyanmanızı engelleyebilir.
Uyku kalitesi. Stres günümüzün vazgeçilmez bir parçası gibi görünüyor. Yoğun iş temposu, aile sorumlulukları ve diğer yaşam baskılarıyla başa çıkmak çok zor. Ancak rahatlama teknikleri ve derin nefes almak gibi basit yöntemler ile stresinizi azaltabilirsiniz. Teknoloji hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ancak akşamları telefon veya bilgisayar ekranlarına bakmanın uykusuzluğa neden olan mavi ışığı tetikleyebileceğini biliyor muydunuz? Bu nedenle yatmadan önce teknoloji kullanımını sınırlamak ve rahatlamak için başka aktivitelere yönelmek önemlidir. Uyku kalitesini etkileyen bir diğer faktör ise yatak ve yastık seçimidir. Rahatsız bir yatak veya uygun olmayan bir yastık gece boyunca rahat bir uyku almanızı engelleyebilir. Doğru yatak ve yastık seçimi yaparak uyku konforunuzu artırabilirsiniz. Beslenme ve aktivite. Dengeli beslenme vücudumuzun ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlamak için hayati öneme sahiptir. Sağlıklı bir diyet, vücudunuzun gün boyunca enerji seviyelerini korumasına yardımcı olacaktır. Günümüzde sağlıklı yaşam trendleri arasında aralıklı oruç diyeti oldukça popülerdir. Bu diyet, adından da anlaşılacağı gibi belirli zaman aralıklarında yemek yeme ve oruç tutma prensibine dayanır. Özellikle on altı sekiz kuralı olarak bilinen bu yaklaşım, günü on altı saat boyunca oruçlu geçirip kalan sekiz saatte beslenmeyi içerir. Bu beslenme yöntemi günü ikiye böler ve insanlara on altı saatlik bir oruç süresi sunar. Bu süre zarfında vücut kendini temizlemeye ve metabolizmayı düzenlemeye odaklanır. Ardından kalan sekiz saatlik zaman diliminde sağlıklı ve dengeli bir şekilde beslenmek mümkündür. Bu yaklaşım hem kahvaltıyı hem de akşam yemeğini içeren iki öğün beslenme şeklini teşvik eder. Bu şekilde gün içinde vücuda gerekli olan besin öğelerini almak ve açlık hissini dengelemek mümkündür. Ancak bu diyeti uygularken sağlıklı besin seçimleri yapmak ve dengeli bir diyet programı oluşturmak önemlidir. Aralıklı oruç diyeti sadece kilo verme amacıyla değil, aynı zamanda metabolizmayı iyileştirmek, insülin duyarlılığını artırmak ve enerji seviyelerini dengelemek için de tercih edilebilir. Ancak her zaman olduğu gibi dengeli beslenme ve aktif bir yaşam tarzı benimsemek en önemli faktördür. Bol miktarda meyve, sebze, protein ve sağlıklı yağ içeren bir beslenme programı benimsemek enerji seviyelerinizi dengelemenize yardımcı olur. Fiziksel aktivite hem bedensel hem de zihinsel sağlığımız için son derece önemlidir. Düzenli egzersiz yapmak enerji seviyelerinizi artırır ve uykunun kalitesini iyileştirir. Haftada en az üç gün orta seviye egzersiz veya beş gün yoğun seviye egzersiz yapmak daha sağlıklı bir yaşam tarzı için önemli bir adımdır.
Uyku alışkanlıkları. Rutin uyku düzeni önemlidir. Her gece aynı saatte yatmak ve aynı saatte uyanmak, vücudumuzun biyolojik saatini dengeler ve daha iyi bir uyku almanıza yardımcı olur. Bu nedenle uyku alışkanlıklarınızı düzenlemek ve tutarlı bir uyku rutini oluşturmak önemlidir. Uyku ortamı da uyku kalitenizi etkiler. Serin, karanlık ve sessiz bir uyku ortamı daha rahat bir uyku deneyimi sağlayabilir. Gürültüyü engellemek için kulak tıkacı ve daha fazla karanlık ortam için uyku bantları kullanmak da uyku kalitenizi artırabilir. Mental sağlık. Uyku apnesi gibi tıbbi durumlar uyku kalitenizi olumsuz yönde etkileyebilir. Uyku sırasında solunumun durması veya azalması sabahları yorgun uyanmanıza neden olabilir. Uyku bozuklukları da uyku kalitenizi etkileyebilir. İnsomnia, uykusuzluk, uyurgezerlik veya R E M uykusu davranış bozukluğu gibi durumlar dinlenmemiş hissetmenize neden olabilir. Tiroid bezi sorunları gibi hormonal dengesizlikler vücudunuzun uyku düzenini etkileyebilir ve sabahları yorgun uyanmanıza yol açabilir. Stres yönetimi vücudunuzun sağlığını korumak için önemlidir. Yoga, meditasyon veya derin nefes alma egzersizleri gibi teknikler stresi azaltabilir ve zihinsel dinginliği artırır. Anksiyete ve depresyon gibi ruhsal sağlık sorunları yaşıyorsanız bir uzmana danışarak uygun tedaviyi almak önemlidir. Sonuç olarak neden yorgunsun sorusunun altında yatan nedenleri anlamak ve enerji seviyenizi yükseltmek için çeşitli adımlar atmak önemlidir. Bu süreç sadece fiziksel sağlığınızı değil, aynı zamanda ruh halinizi de içerir. Sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek, düzenli egzersiz yapmak ve dengeli beslenmek enerjinizi artırmanın ilk adımları olabilir. Ancak bununla yetinmeyin. Stresle başa çıkmak için meditasyon, yoga veya hobiler gibi kişisel gelişim araçlarını keşfedin. Ayrıca sosyal ilişkilerinizin gücünü keşfedin. Sevdiklerinizle zaman geçirmek, destek almak ve destek vermek sizi daha güçlü kılabilir. Unutmayın ki yaşadığınız ülke veya ekonomik koşullar ne olursa olsun, içsel gücünüzü ve iyiliğinizi korumak için adımlar atabilirsiniz. Her zaman ulaşılabilir bir hedef değil belki ama her adım daha mutlu ve enerjik bir hayata biraz daha yaklaşmanızı sağlayacaktır.